Onun duruşuna bağlı abi. Ahmet az yakınlaş da balıkları da çek lan. Böyle bir karar duruyor odun gibi ya.
Gel gel, çıktı yukarı çıktı.
Gördün mü balıkları?
Hadi.
Gel yavrum. Babana gel. Bu tarafa dönecek abi.
Dönmeyecek, dönmeyecek. Erkan git, Erkan git. Tam vurmalık Erkan. Tam pozisyonunu aldı.
Oo. İşte geliyor abi. Ben size bekleyin dedim. Canlı canlı turna avı bu işte.
Bekle, diğerlerini de vuracağız. Diğerlerini de vuracağız.
Ha.
Diğerlerini de vuracağız. Çabuk çabuk çek.
Bak bir zıpkın daha olsa onu da vuruyoruz. Bak görüyor musun?
Diğerlerini de vuracağız. Al onu, al al.
Allah bismillahirrahmanirrahim. İşte bu. İşte bu. Kayda al tosunum kayda al.
Erkan, Erkan. Erkan diğerleri de buralarda. Hadi gel.
<laughs>
O bizim.
Evet abi.
O bizim.
Hay yavrum.
Bu tut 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 hadi. Diğerlerini de vuracağız hadi.
Dur. Maşallah maşallah.
Hasan sen kaçırma onları. Of of of.
Maşallah. İşte bu.
Oo. Hayat böyle bir şey işte, değil mi? Bir varsın bir yoksun.
Evet abi, ekosistemin bir parçasıyız biz de.
Evet.
İnsanoğlu en tehlikeli mahlukat biliyor musun?
Kaç santim lan?
Duruyor mu?
Abi yirmi beş, elli,
Gittiler. Gel lan Ahmet gel.